Ya Ferideciğim, çocuk o daha yesin.
Fazla zararlı ama.
Yani.
Metin sizi çok seviyor.
Biz de onu çok seviyoruz değil mi Metin? Ha, kuzu? Hı? Hı? Oh mis o mis bal.
Feride Hanım, Metin sizde kalsın.
Tabii tabii. Birkaç gün kalsın. Hatta sen de bizde kal Eylül'cüğüm, değil mi?
Evet.
Yok, öyle değil. Metin hep sizde kalsın. Bakın, Metin benim canım. Ama ben ona gereken ilgiyi gösteremiyorum. Büşra'nın başına gelenler ortada. Metin'in de başına aynı şeyler gelecek diye aklım gidiyor.
Eylül'cüğüm ağlama. Sen elinden geleni yapıyorsun.
Metin'e siz bakar mısınız? Çünkü başka kimseden isteyemem, güvenemem de zaten. Ama siz ona öz evladınızmış gibi bakarsınız.
Biz tabii ki sahipleniriz. Ama sen bakamadığın için değil. Sen küçük bir kahraman gibi kol kanat oldun kardeşlerine.
Yok. Yok lütfen avutmayın beni Feride Hanım. Ben kardeşimi koruyamadım işte.
Eylül'cüğüm kendini suçlama. Sen elinden geleni yaptın. Hem Büşra bulunacak, değil mi?
Evet. Büşra evine sağ salim dönecek.
İşte böyle umutlu ol lütfen.
Bana bir şey olursa Büşra'yı yalnız bırakmazsınız değil mi? Yani Metin'den ayırmazsınız onu.
Eylül sana bir şey olmayacak. Tamam mı? Her şey güzel olacak canım.
Feride Hanım, bana söz verir misiniz?
Eylül'cüğüm, için rahat edecekse söz verelim. Kardeşlerine biz bakarız ama öyle bir şey olmayacak.
Sağ olun. Ben artık gideyim.
Tamam.
Hadi hoppa. Annemizi ve beni unutma olur mu Metin?